Güzel bir ka- kale. Hemen çıkayım. Hemen şuraya tırmanayım. Aa düştüm. Ayağım çok acıyor.
Daha geleyim ya.
Anne ayağım çok acıyor. Sanırım in- kırıldı.
Ne oldu kızım ayağına?
Bilmiyorum anneciğim. Parkta oynarken düştüm.
Aa kızım çok üzüldüm. Hemen hastaneye gitmeliyiz. Hadi hep beraber hastaneye gidelim.
Anne korkuyorum korkuyorum.
Merhaba doktor bey. Kızım düşmüş, ayağı çok acıyor.
Tamam.
Hemen ben şunu takayım ve muadele edeyim. Hmm. Evet bir şey yok. Sadece iğne yapacağız o kadar.
Ya ben çok korkuyorum iğneden ama.
Merak etme sinek ısırığı kadar.
Anneciğim de yanımda olsun. Anneciğim yanıma gel.
Tamam. Dizini aç bakalım. Dizin.
Aa, çok acıdı ama doktor amca.
Acaba
Evet. ilaç yazdıralım hemen. Buyurun şu ilacınız olsun. Şu ilacınız. Şu ilacınız.
Teşekkür ederiz doktor amca.
Hoşçakalın. Like atmayı unutmayın. 5000 yapın.
abone unutmayın. Hoşçakalın.